Beylikdüzü Sivaslılar Derneği olarak misafirlerinize tarihi yapınızı açtınız. Neler söylemek istersiniz?
Bildiğiniz gibi derneğimiz tüm siyasi partilerin burada ağırlıyor, misafir ediyor. Bugün de Yeniden Refah İl Başkanı yönetimindeki arkadaşları, teşkilat başkanları geldi, ziyarette bulundular. Sohbet ettik, gündemle ilgili konuştuk, gelecekle ilgili projelerini anlattılar. Bizim kapımız herkese açık. Derneğimizde her partiden ilçe yönetiminde, il yönetiminde kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Selim Darıcı Bey de bizim yönetimimizde olup aynı zamanda il yönetiminde, Yeniden Refah Partisi'nin il yönetiminde, yine biliyorsunuz CHP'den derneğimizde görev yapmış meclis üyemiz var. AK Parti'de meclis üyesi olan derneğimizin kuruluşunda görev yapmış kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Yine ilçe teşkilatlarında, ilçe başkanlıklarında, CHP'de olsun, AK Parti'de olsun, MHP'de olsun, şimdi işte farklı partilerde oluşuyor. Her partide görev yapıp ama buraya geldiğinde o siyasi kimliğini, siyasi ceketini kapıda bırakarak aynı sofrada buluştuğumuz kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Bizler de dernek olarak onların vasıtasıyla ve onların tavsiye ettikleri misafirlerimizle burada bir arada olmayı arzu ediyoruz.
Başkanım, sizi bulmuşken Beylikdüzü gündemini ve Türkiye gündemini değerlendirebilir miyiz?
Gündemi değerlendirirken az önce içeride de konuştuk tüm dostlarla, arkadaşlarla. Yani bizim değerlendirme yapabileceğimiz şeyler var, yapamayacağımız şeyler var. Bir kere üzgünüz. Yani şu an gündemdeki durumdan dolayı üzgünüz. Ama devletimize güveniyoruz. Devletimizin adil yargılama sistemine güveniyoruz. Adaletin tecelli edeceğine inanıyoruz. Yargı sürecindeki konulara müdahale edemeyeceğimiz ve yorum yapamayacağımız için Türk yargısına güveniyoruz. Ama bunun dışında doğru bildiklerimizi de söylememiz gerekiyor. Yani biz 2011 yılında kurulan bir derneğiz. 2011 yılından beri AK Partili bir belediye başkanıyla, Yusuf Uzun Bey'le başlayan, daha sonra Ekrem İmamoğlu başkanımızla devam eden ve Murat Çalık başkanımızla sürdürdüğümüz projelerimiz, programlarımız oldu. Beylikdüzü'nden bahsedeceğim için Murat Başkanımıza biz sonuna kadar inanıyoruz, güveniyoruz. Ben Murat Başkanımızın yanlış bir şey yaptığına inanmıyorum. Ve bize bugüne kadar yaptığımız tüm sosyal programlarda Sivas'a, Sivaslı'ya, Sivas'ın tarihine, Milli mücadelenin tarihine sahip çıktığı için de teşekkür ediyorum. Özlediğimizi söylüyorum. Bir an önce aramızda olmasını temenni ediyorum. Adalet tecelli edecektir diye inanıyorum. Dileriz ki bundan sonraki süreçte her şey daha ılıman olsun, nezaket ölçüsünde olsun ve bir refah istiyoruz. Ferahlık istiyoruz siyasette de, ekonomide de. İnşallah iyi günleri bekliyoruz, umutla bekliyoruz.
Beylikdüzü.com.tr ve Lonca Medya olarak biz de size teşekkür ederiz.
Biz de buraya geldiğiniz, bizlerle birlikte olduğunuz için, misafirlerimizi ağırlarken yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, saygılar.